Fatiha ma'as selavat. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem misafirler, sevgili kardeşlerim, Allah'a sonsuz hamd ve şükür ederiz. Bir kere daha her an Kur'an, her an bu programda bizleri bir araya getirdi. Bugünkü konumuz yaratılış sırları. Birinci konu, birinci sual, konunun başlangıcına dönersek kainat nasıl yaratılmıştır? Sevgili kardeşlerim, yaratma fiili asla Allah'tan başka kimsenin ulaşabileceği bir fiil değildir. Yaratmak yoktan var etmektir. Yaratan Allah'tır. Onun dışında ne varsa hepsi sadece bir yaratıktır. Başlangıç arıyoruz. Aslında başlangıç diye bir şey söz konusu değil. Ne kadar geriye giderseniz gidin, Allah kainatı yaratmayı diledi ve önce enerjiyi vücuda getirdi. Bir tek noktayı patlattı. Allah Teala bütün kainat tek noktadan patlatılarak enerjiyle dağıldı ve vücuda getirdi. Enbiya otuz. Evelem yerlezine keferu enne semavate ve erde kânetâ retkan. O kafirler semaların ve arzın bitişik olduğunu görmediler mi? Sonra biz o ikisini ayırdık. Her canlı şeyi sudan yarattık. Ve cealna minel mâi kulli şeyin hay. Allah Teala enerjiyi yaratıyor. Enerji hiçbir aleme ait değil. Sonsuz hızın sahibi ve sonsuz hızla gezegenlerin oluştuğu yere Allah Teala enerjiyi gönderiyor. Ondan sonra da enerjiyi maddeye dönüştürüyor. Enerji için kanun sonsuz hız, hiçbir aleme ait olmamak. Ama Tekvir on beş on altıda ise فَلَا أُقْسِمُ بِالْهُنَّسِ الْجَوَارِ الْكُنَّسِ. Kasem ederim o merkezi çekirdeği ve etrafında dönen cevherine künnesi elektrona. Mikro alemde merkezi çekirdek etrafında elektronlar, makro alemde güneş sistemi etrafında gezegenler. Aynı kanun muhtevayı ifade ediyor bütünü.
Hicr yirmi üçte ise hayatın Allah'ın yaratmasıyla oluştuğunu biliyor, buyuruyor. İnna lenahnu nuhyi ve numitu ve nahnul varisun. Biz sadece biz hayat veririz, biz öldürürüz, varis olanlar da biziz. Gerçekten de Allah Teala altı yevmde üç asıl ve üç de karşı olmak üzere altı tane alem yaratmış. Ve altı alemin de mikro ve makro dizaynı farklı. İşte zahiri alem karşı zahiri alem. Gayb alemi karşı gayb alemi, emr alemi ve karşı emr alemi. Asıllar üç asıl ve üç de karşıt olmak üzere altı tane alem. Zahiri alemde insanlar, karşı zahiri alem insanların berzah alemi. Gayb alemde cinler, karşıt gayb alemi cinlerin berzah alemi. Emr aleminde melekler, karşıt emr aleminde beyanların berzah alemi söz konusu. Secde dörde baktığımız zaman ne görüyor? Secde suresinin dördüncü ayet-i kerimesi. Allah Teala Allah gö ki gökleri ve yeri ve ikisinin arasındakileri altı günde halk etti. Sonra arşta istiva etti. Ve ki arşta karar kıldı. Sizin ondan başka dostunuz, şefaatçiniz yoktur. Hala tezekkür etmez misiniz? Demek ki alemleri yaratan, her şeyi yoktan var eden Rabbimiz altı tane alem yarattıktan sonra arşa istiva ediyor. Arşta karar kılıyor. Zatıyla Allah arşta, ilim ve rahmetiyle her şeyi kuşatmış durumda. Allah razı olsun. İkinci sual, Allah'ın yaratma sisteminde insanın yaratılış gayesi nedir? İnsan eşrefi mahlukattır. Her yönüyle Allah'ın yarattığı en üst seviyedeki mahluktur. Yani bütün mahlukatın Allah'ın yarattıklarının en şereflisidir. Eşrefi mahlukat olan insanın yaratılış gayesine baktığımız zaman Allah Teala bunu son derece açık bir şekilde ifade ediyor. İnsan Allah'ın bütün diğer mahlukatıyla Allah arasında bir köprüdür. Allah insan ve insandan başka yaratılan her şey. Allah'ın yarattığı her şey insan için yaratılmıştır. Ama her şeyin insan için yaratıldığı bir alemde insanın niçin yaratıldığına bakıyoruz. Allah için yaratılmış ve mutlaka Allah'a dönecek. Öyleyse Câsiye suresinin hatta Bakara yirmi dokuzda Huvellezî halaka lekum mâ fil ardi cemî'an. O Allah ki yeryüzünde olanların hepsini sizin için yarattı.
Summa stava ile semai fesevvâhunne seb'a semâvâtin. Sonra semaya yöneldi ve onları yedi kat olarak düzenledi. Sadece yeryüzündekiler değil, bütün kainatı Allah Teala insan için yaratmış. Ve bakıyoruz Casiye on üçte وَسَخَرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ جَمِيعًا مِنْهُ. Göklerde ve yerlerde bunlar arasında yarattığımız canlı ve cansız her şeyi katımızdan insanın emrine müsahhar kıldık. Bir başka hurafe, kainat tesadüfen oluşmuştur. Tesadüfen hiçbir şeyin oluşması söz konusu değil. Ebu Hanife Hazretleri ile ateistin tartışmasına baktığımız zaman bir yerde sözleşiyorlar. Halkın önünde konuşmak üzere ama Ebu Hanife Hazretleri münazara yerine geç gidiyor. Ateist konuşmaya başlıyor, işte benden korktu, şöyleydi böyleydi. Ebu Hanife Hazretleri'ne geldiği zaman niçin geç kaldın diye sorulduğunda işte diyor yağmur yağdı, köprüyü sel aldı, bekledim ağaçlar kendi kendine kesildi, tomruk oldu, çivilerle çakıldı, köprü oluştu, ben de o köprüden geçip tekrar buraya geldim. Bu durum karşısında ateist tabi gülmeye başlıyor. Diyor ki hiç insan kendi kendine ağaç kesilir mi, köprü olur mu diyor. O zaman Ebu Hanife Hazretleri hiç diyor bir ağaç bile kendi kendine kesilmezken, bir köprü kendi kendine oluşmazken bu kainatı nasıl kendi kendine oluştu diyorsun. O halde yapılması gereken şey insanın Allah için olduğu, Allah için olmak Allah Teala'nın bize verdiği ihsan ettiği emanetleri sırasıyla Allah'a teslim etmek, teslim külliyle Allah'a teslim olmayı gerektiriyor. Allah razı olsun. Üçüncü sual, insanların her geçen gün daha fazla yaratılış sırrını keşfettiği doğru mudur? En'am otuz sekizde insanlar sadece bu zahiri alemdeki inceliklere vakıf olabilirler. Fizik ötesini ancak Allah Teala bize ulaştırır. Fizik ötesini geçmek ya Rabbani yol veya aşağıya doğru bir gidiş söz konusu ise şeytanın yardımıyla gerçekleşiyor.
En'am otuz sekizde biz bu kitapta hiçbir şey eksik bırakmadık. Cin yirmi altı yirmi yedide ise Allah Teala alimul gaybi ve la yuzhiru gaybi ahaden ila mertedem resulün. Her devirde gaybi müttali olan sadece bir tek kişi, Allah'ın tasarrufunda olan devrin imamı var. Ve öğrenmek istiyorsak ondan sormamız lazım. Enbiya yedide وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ اِلَّا رِجَالٍ نُوحِي اِلَيْهِ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ مِنْ لَا تَعْلَمُونَ. Bilmiyorsanız zikirlerin yaratılıştaki sırları insanlar birer birer ortaya çıkarıyor ama Allah'ın kanununu da unutmayın. Her ortaya çıkardığınız yeni şey sadece gerçeğin yüzde beşidir. Geri kalan yüzde doksan beşi onun sırrıdır. Daha ileride daha çok sırlara girilecektir. Ama hiçbir şey Allah'ın yaratılış kanunları dışında tahakkuk edemez. Kur'an-ı Kerim değiştirilmeyen tek kutsal kitaptır. Öyleyse hakikatleri oradan öğreneceğiz. Profesör Doktor Hubble Nobel mükafatını almasına sebebiyet veren buluşunu Enbiya otuz ayetinden aldığını saklamıyor. Allah Teala layık olursanız kapıları açar, sırlarını size de gösterecektir. Evet, Allah Teala'nın dizaynı bu ve öğrenmek istiyorsak mutlaka ona ulaşmamız lazım. Konumuzla ilgili bir hakkımızda sualler yönelik bir videomuz var. Birlikte dinliyoruz inşallah.
Yegane yaratıcı olan Allah yaratmayı dilemiş ve bütün kainatı biz insanlar için yaratmış. İnsanlardan isteği ise sadece mutlu olmaları. Sizce bir insan nasıl mutlu olabilir?
Allah'ı zikretmekle insan mutlu olur. Allah zaten insanlar ve cinleri bana ibadet etsinler diye yarattım buyurmuştur.
Allah'a itaat ederek insanlar neden depresyondayım ben diyor. Bunları yapmadığı için.
Yani yaratılış gayesini bilirse mutlu olur. Sizin de dediğiniz gibi Allah gerçekten insanın mutlu olması için her şeyi yapıyor. İnsan gerçekten dinini yaşarsa mutluluğu bulabilir.
Allahu Teala mutluluğun temelinde bir tek dilek olduğunu açıklıyor. Allah'a ulaşmayı dilemek. Allah'a ulaşmayı dilemek deyince ne anlıyorsunuz?
Yani ibadetini yerine getirdiğin zaman sen yine Allah'a yakın olacaksın. Allah'ın istediği yerde olacaksın.
Namaz kılmak olabilir, ibadetlerini yerine getirmek olabilir.
Allah'ın emirlerini yerine getirmek, nehyettikleri şeylerden de uzak durmak.
Ben ölüme gidiyor aklım öyle olunca. Ben şimdi şehit olmayı mesela düşünüyorum. O şekilde ulaşabilirsin. Ama yine sonuç yine ölmeye gidiyor yani.
Neyimiz Allah'a ulaşır?
Biz zaten onun, onun tarafından gönderilen bir emanet olduğumuz için ya bizim zaten her yaptığımız hareket bence Allah'a ulaşıyor.
Allah'a karşı olan sevgimiz.
Ruhumuz da ermiş evliyalar gibi ulaşır mı?
Mutlaka.
Yüce Allah'ım Hazreti Rabia gibi yaşarken ruhumu sana erdirmeyi diliyorum.
Misafirimiz Allah'a ulaşmak konusunda böyle olunca aklım ölüme gidiyor. Mesela ben şehit olmayı istiyorum, o şekilde ulaşabilirsin dedi. Allah'a ulaşmanın sadece ölümle olacağını inanmak din adına verilen yanlış bilgilerden kaynaklanmaktadır. Evet. İnsanlar dini Kur'an'dan öğrenmeyince hurafelerle din yaşıyorlar. Gerçekten Muhterem Efendimizin yaptığı araştırmadan yetmiş üç ayet-i kerimede on dokuz fiille Allah Teala ruhun dünya hayatında Allah'a ulaşmasını açıklıyor. Bir başka hurafe, bir insan sağken onun ruhu Allah'a ulaşamaz. Çünkü ruh vücuttan ayrılırsa insan ölür. Allah zaten ulaşılmazdır. O birer kuluz. Allah'a hiçbir zaman ulaşmak mümkün değil. Halbuki Allah Teala zatından bize ruh üfürerek onunla kendisine ulaşmamızı kendisi farz kılmış on iki ayette. Allah Teala hiçbir zaman taşıyamayacağımız, yerine getiremeyeceğimiz hiçbir şey bizden istemiyor. Eğer on iki kere ruhun dünya hayatında Allah'a ulaşmasını farz kılmışsa, sadece bize düşen bir dilekse, o zaman biz dilememiz halinde geri kalanını Allah gerçekleştiriyor. Allah Nisa elli sekizde emaneti teslim edin. Allah ezelde ruhunuzun misak verdiğini, hayattayken Allah'a teslim olacağınızı söylüyor, emrediyor. Allah En'am yüz elli ikide ahdinizi ifa edin. Allah zatına davet ediyor. Allah Allah'ın Allah'a ulaştırmasının ruhu Allah'a ulaştırmamızı istiyor. Allah takva sahibi olmamızı istiyor. Allah Allah'a ulaşmayı yol, dilenin yoluna tabi ol diyor. Allah Teala ona yönel, ulaşmayı dile ve teslim ol. Allah davete icabet et. Allah Teala diyor Allah'a kaç, Allah'a sığın. Allah ismini zekra et ve Allah'a ruhunu dönder. on iki tane farz emir. Allah razı olsun. Konumuzla ilgili bir videomuz daha var. Birlikte dinliyoruz inşallah.
Allahu Teala kainatın tüm yaratılış sırlarını Kur'an-ı Kerim'ine koymuş ve bu sırları bize açıklayacak olan Resul'e, mürşide tabi olmamızı farz kılmış. Mürşit sizin için ne ifade ediyor?
Öğretici olabilir, yol gösterici olabilir. Din öğretmek için genelde doğru yola giderebilmek için bir önder olabilir.
Allah'a yakın olup Allah'la bağ kurmuş kişi gibi geliyor bana.
Mürşit öncelikle peygamberlerdir. Daha sonradan da Evliyaullah'tır. E, zamanımızda da alimlerdir. Onlara uymak lazım.
Allah'la kul arasındaki elçi gibidir. Aslında insanların mürşidi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir.
Yani yeterlidir bence Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını, hadislerini.
Bunlar yeterli olur diye düşünüyorum. Ben mürşide gerek olduğunu pek düşünmüyorum ya.
Onlara tabi olmak bize ne kazandırır?
En önemli şey doğruluktan ayrılmayız. Yani yanlışa sapmayız. Ee, İslam'ın ipine sımsıkı sarılınız buyuruluyor. İşte bu da o Allah dostlarının ipine, onların gittiği yola gitmekle olabilir.
Siz de ister miydiniz Allah'ın sizin için tayin ettiği mürşidi bulmayı?
Siyasete falan karışmadan olabilir. Ya ben genelde Kur'an'dan gidiyorum yani direkt Kur'an'la, Peygamber Efendimizin hayatıyla onları oku- okumaya çalışıyorum kendimi. Ben de çok zorlanıyorum. Maraş'a yeni geldim. Burada e, çok isterim yani dinimi öğretecek bir yer. Ara, araştırıyorum da ama bulamıyorum.
Misafir insanların mürşidi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir dedi. Bütün insanlık için yol gösterici olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz midir? Sahabe sual soruyor, ya Resulullah sen son nebisin, senden sonra nebi gelmeyecek. Biz dinimizi senden öğrendik. Bizden sonra insanlar dini kimden öğreneceklerdir? Benim sahabem gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine tabi olursanız hidayete erersiniz diyor. Öyleyse Allah Resulü ben son mürşidim, benden sonra mürşit gelmeyecektir demiyor. Tam tersi sahabenin hepsinin birer mürşit olduğunu buyuruyor. Yetmez. Başka bir hadiste el evliyâ min ümmeti kembiyâ ben İsrail. Benim ümmetimin velileri, veli resulleri Ben İsrail'in peygamberleri gibidir. Gerçekten de her devirde yedi safa varis var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Arap kavminden çıkmış bir peygamberdir ama sadece Arap kavminin peygamberi değildir. Allah Teala onu bütün alemlere rahmet olarak göndermiştir. مَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ Enbiya yüz yedide. Öyleyse Resulullah'ın olmadığı bir dizaynda kavim Resullerinden bir tanesi her devirde mutlaka Allah Teala secde yirmi dörde göre devrin imamı olarak tayin ediyor. Devrin imamı Resulullah'ın varisidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisinden sonra da rahmete vesile olan veli mürşitlerin evliyanın kesintisi olarak irşadla görevli olarak devam edeceğinin müjdesini bize vermiştir. Benden sonra nübüvvet yoktur, mübeşşirat vardır. Nedir ya Resulullah mübeşşirat? Salih rüya ve mübeşşirattır diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl alemlere rahmetse onun varisleri olan veli mürşitler de alemlere rahmettir. Her devirde beni temsil eden bir kişi ki bu zamanın halifesidir. Huzur namazının imamıdır. Hazreti İsa kardeşimi temsil eden üç kişi, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı temsil eden yedi kişi, Hazreti Musa Aleyhisselam'ı temsil eden kırk kişi ümmeti Muhammed'in içerisinde mutlaka var olacaktır. Benim ümmetimin velileri Ben İsrail'in peygamberleri gibidir buyuruyor.
Görüntülü bir sualimiz var inşallah, birlikte dinliyoruz.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü muhterem hocam. Hasretle ve hürmetle ellerinizden öperim. Kur'an-ı Kerim'de evrim var mıdır? Sizi çok ama çok seviyorum kalbimden. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü. Biz de hepinizi çok seviyoruz. Kur'an-ı Kerim'de evrim diye bir şey var mıdır? Evrim diye bir şey insan için geçerli değildir. Hala insanlar bizim atamız maymun diye ısrarla iddialarını sürdürmektedirler. Oysa şu evrim teorisinin sahibi eğer bugün yaşasaydı bu teoriyi ortaya koymaya hiçbir şekilde cesaret edemezdi. Çünkü genetik kodlar artık ortada. Bu genetik kodlara göre bir insanın maymundan gelmesi artık tarihe karışmıştır. Mümkün değil. Öyleyse Darwinizm bitmiş bir durumda. on dokuz çift kromozomlu maymundan otuz beş çift, otuz üç çift kromozomlu maymuna kadar tekli sayıda birçok maymun türleri var. İnsanoğlu yirmi üç çift kromozomun sahibi. Şu anda yirmi üç çift kromozomda da bir maymun türü yaşamakta. Ama insan bu yaratılış zincirinin sonunda değil, Allah'ın katında yaratıldığı yeryüzüne indirildi. Olayı o şekilde bilmek gerekiyor inşallah. Allah razı olsun. Konumuzla ilgili bir videomuz var, birlikte dinliyoruz inşallah.
Allah-u Teala insanı mutluluğa ulaştıracak en büyük sırrın Allah'ın ismini devamlı zikretmek olduğunu açıklıyor. Sizce devamlı zikir yapmak insana ne sağlar?
Allah'la olan bağını güçlendirir, iç huzurunu sağlar, kalbin ferah olur, nefsimizin bizi çekmek istediği kötü yerlerden de alıkoyar.
İnsan neyi zikrederse fikri de o oluyor. Zikrettiğin sürece fikrin de güzelleşir.
Kalpler Allah'ı zikretmekle mutmain olur. Allah'ı zikrettikçe kalp Allah'a yakın olur, huzur bulur, kötülüklerden temizler.
İnsana ömür, mutluluk sağlar.
Yani en başta huzur sağlar bence. Tabii yanında sevap.
Zikri diğer ibadetlerden farklı kılan nedir?
Yani hayatın her anında yapabilirsin bunu. Diğer ibadetlerde mesela o kadar çok şey değil. Belli bir ritüel gerekir, bir şey gerekir ama zikirde öyle bir şey gerek yok. Yatarken, uyurken, günde yürürken.
İki, ayrıca bizlere Allah'a ve Peygamberimize ulaşmayı, nefsimizi körler, nefsimizi afetlerini temizler efendim.
Zikir bizim nefsimizin afetlerini de temizler mi?
Tabii ki o anda sürekli aklına getireceği için zikir yaparken yani Allah'la aranda bir bağlantı olacak. Senin aklında sürekli o olacak. Yani o anda seni kötülüklerden de uzaklaştırır. Kötü şeyler yapmaktan da uzaklaştırır en azından.
Tabii ki temizler. Yani bir şeyle ne kadar münakaşa içinde olursan oraya yönelirsin.
Peki siz de zikrediyor musunuz?
Yani aklımıza geldikçe daha çok böyle işte işte ezan okunur ya da ne bileyim böyle işte bir şey, bir olay olur, o zaman mesela aklımıza geliyor ama normalde zikri sürekli yapan bir insan değilim. Yapsak iyi olur aslında.
Bir misafirimiz insan neyi zikrederse fikri de oluyor. Zikrettiğin sürece fikrin de güzelleşir mi? Evet. Zikir yapan insanın fikir dünyası güzelleşecek midir? Allah Teala En'am yüz on ikide insan ve cin şeytanların insanlara vahyettiğinden bahsediyor. En'am yüz yirmi birde de şeytanın insanlara şirk emrettiğini söylüyor. Zuhruf otuz altıda kim Rahman'ın zikrinden göz yumarsa biz ona şeytanı musallat ederiz. Öyleyse bir tarafta Allah'ın ülkesi, öbür tarafta şeytanın ülkesi. İnsanlar nefsleri itibariyle her türlü negatif düşüncenin sahibi olabilirler. Şeytan da sanki kendi düşüncenizmiş gibi devreye girip size hep yanlışları dikte etmeye çalışır. Allah Teala ise düşüncelerinizin değişmesini, doğruya ulaşmasını ister. Doğru düşünme alışkanlığı zikirle birleştirildiği zaman sizi oraya taşıyacak olan bir dizayna sahip olursunuz. Kişi zikrini arttırdıkça mutluluğu çok daha fazla artacaktır. Daimi zikre ulaşan bir insan Allah'ın kontrolü altındadır. O kişi Allah'a en çok itaat edenlerdendir. Görüntülü bir sualimiz var. İnşallah birlikte dinliyoruz.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Sevgili Cabbar Hocam, sizi kalbimden çok ama çok seviyorum. Müsaadeniz olursa size bir sorum olacak. Dünya teknolojisinin Kur'an'daki ilmi sırlara ulaşması mümkün olacak mı? Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü. Biz de hepinizi çok ama çok seviyoruz kalbimizden. Dünya teknolojisinin Kur'an'daki tüm ilmi sırlara ulaşması mümkün olacak mı? Allah'ın en üst seviyedeki kanunu liyakat ve mükafat kanunudur. Neye layıksak Allah Teala onun kapısını bize açıyor. Evet, şu anda özellikle bizim gezegenimizin dışında da birçok gezegende hayatın var olduğu Kur'an-ı Kerim haber veriyor. yirmi sekiz tane ayet-i kerime ki bu yirmi sekiz tane ayet-i kerimede başka yerlerde de hayatın var olduğunu ifade ediyor ve hayatın olduğu diğer gezegenlerden de bizden ileri olanlar var, bizden geri olanlar var. İleri olanlardan bir tanesi Necm suresinin kırk dokuzuncu ayet-i kerimesinde Allah Teala Şira yıldızının Rabbi odur. Yani bizim literatürde Sirius yıldızı geçiyor, Arap literatüründe Şira yıldızı geçiyor. Oradan buraya gelen, buraya ziyaret eden insanlar var. İşte onlar maddenin iç yapısındaki sırrı keşfedebilmişler. Bir yerden bir yere gidebilmek için bir itici enerji gerekmiyor.
iç maddenin iç yapısını değiştirme söz konusu olduğu zaman zaten istenilen yere anında yön tayiniyle de gidebiliyorsunuz. Tabii şimdi size ilim açısından Kur'an-ı Kerim'in insanlara verdiği şeyin ne kadar önemli olduğunu detayları vermem saatler sürer ama bir tek şeyi söylemek istiyorum. Bugün insanlar Kur'an-ı Kerim'in sahip olsalardı bu sırlara sonsuzla hareket edebilen bir uzay gemisine sahip olurlardı. Çünkü bu konu karşıt elektronlarla birinci sınıf alakalı olan bir konu. Bizim dünyamızın insanları U F O'ları yapmaya başladıkları zaman ışık hızını aşmış olacaklar. Böyle bir hedefe ulaştığımızda fizik standartlarda uçan daire yaptığımız zaman Allah'a çok hamd edeceğiz, çok şükredeceğiz. Öyleyse mümkün mü? Elbette mümkün. Nasıl? Bu zahiri alemdeki her madde elektron ve karşıt elektronlardan oluşuyor. Elektron ve karşıt elektron arasında yarım ağırlıklar kanunu söz konusu. Aynı zamanda her gece yatağa yattığınız an fizik vücut dinlenmeye geçiyor, elektron devir sayısı düşüyor. Buna karşılık karşı elektronların devir sayısı artıyor. İkisi eşitlendiği zaman ışık hızıyla nefsimiz vücuttan ayrılıyor. Akabinde ışık hızına ulaşan bu nefs sonsuzluğa da ulaşıyor ve sonsuzluğa zemin kattaki bütün alemleri gezebiliyor. Sadece emr alemine çıkamıyor. Emr alemine ruhunuz çıkıyor ve ruhunuz her alemde fizik ve fizik ötesi olabiliyor. Yüzlerce sır söz konusu ama en önemli sır gerçekten de İnsanoğluna Allah-u Teala'nın bahşettiği güzelliklere baktığımız zaman her insan beş boyutun sahibidir. Bunun en üst seviyedeki boyutu hızdır. Sıfır hızdan ışık hızına, ışık hızından sonsuzluğa ulaşmak mümkünse o zaman Allah-u Teala'nın her şeyi sizin için yarattığının kesin idrakine varıyorsunuz.
Nasıl benim için olabilir ben gitmedim yere? İşte gidebiliyorsunuz. O hıza ulaştığınız zaman gidebiliyorsunuz. Oralarda gezebiliyorsunuz. Dolayısıyla o zaman Allah'ın sizlere nasıl güzellikler bahşettiğini idrak edebiliyorsunuz. Allah'a sonsuz hamd teşekkür ederiz. Bir kere daha Her an Kur'an, Her an Mutluluk programının sonuna geldik. Başka bir programda tekrar birlikte olmak dileğiyle Allah'ın rahmeti, fazla selavatı, bütün güzellikler hepinizin üzerine olsun. Sizleri çok ama çok seviyoruz kalbimize. El Fatiha ma'as salavat. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.